Bursa Haber ekranlarından herkese günaydınlar. Bugün on yedi Ağustos günlerden çarşamba. Gündem başlıklarıyla her zaman olduğu gibi sizlerle beraberiz ve haber turumuza başlıyoruz. İlk olarak Bursa Haber gazetemizin manşetine baktığımızda deprem odaklı örnek şehircilik başlıklı haber yer alıyor. Osman Gazi Belediyesi'nin Soğanlı Kentsel Dönüşüm Projesi etap etap büyüyerek tüm ilçeye yayılıyor. Depreme, depreme dayanıklı modern konutlarda yaşamın devam ettiği örnek şehircilik projenin sekizinci etabı riskli alanda başladı. Osman Gazi Belediyesi'nin hayata geçirdiği Soğanlı Kentsel Dönüşüm Projesi tamamlanan yedi etabıyla Bursa'nın çarpık ve plansız görüntüsüne son verdi. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşadığımız Marmara depremini hiçbir zaman unutmuyoruz. Deprem gerçeğini göz önünde bulundurarak daha modern ve güvenli bir Osman Gazi için çıktığımız yolda çok önemli mesafeler kat ettik dedi. Hemen altındaki haberimize bakacak olursak tarihi bina kül oldu. Edinilen bilgiye göre dört katlı tarihi İpek, İpek fabrikasında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Binanın ahşap olması sebebiyle alevler kısa sürede büyüdü. Ekiplerin saatler süren müdahalesi sonrasında yangın kontrol altına alınırken alevler yerleşim yerlerine sıçramadan son anda söndürüldü. Çalışmaların ardından olay yeri inceleme ekipleri fabrikanın içinde çeşitli incelemeler yaptı. Sıradaki haberimize bakacak olursak asistanların nöbet sayısı azalıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca önümüzdeki dönemde asistan arkadaşlarımızın nöbet sayıları yeni yönetmelikle sekizi aşmayacak. Aşma durumunda klinikle ilgili yaptırımlar yönetmelikte geliyor dedi. Geçelim bir diğer haberimize. Tendürek tertemiz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, kahraman evlatlarımız Eren Abluka otuz iki operasyonunda bir terör yuvasındaki son iki teröristi daha etkisiz hale getirerek tamamen temizledi. Bir turuncu ve bir gri terörist daha sarı torbada dedi. Hemen altındaki habere bakacak olursak konut satışlarında sert düşüş. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayı konut satış istatistiklerini açıkladı. Buna göre Türkiye genelinde konut satışları Temmuz ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on iki nokta dokuz azalarak doksan üç bin dokuz yüz iki oldu.
Ve bir diğer haberimizin başlığı ise akıl almaz kaza. Bursa'da arkadaşına yardıma giden adamın üç parmağı koptu. Parmakları poşete koyup hastaneye koştu. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde on iki saatlik ameliyatın ardından parmaklar yerine dikildi. Sürmanşete bakacak olursak, krizin reçetesi üretim ve ihracat. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın iş dünyasına yönelik gelişim platformu olan Bursa Ticaret Sanayi Odası Akademi Projesi kapsamında A B D'de yatırım, vize ve ihracat imkanları paneli düzenledi. Panele Bursa İş Dünyası yoğun ilgi gösterdi. Bursa Haber Gazetemizin on beşinci sayfasındayız. Bursa Spor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız. İlk haberimiz sakatlık ve kart uyarısı. Bursa Spor'da tecrübeli oyuncular Enver Cenk Şahin, Hasan Ayaroğlu ve Kubilay Sönmez'e teknik direktör Tahsin Tam tarafından sakatlık ve kart uyarısı geldi. Ve alacaklarını sildiler başlıklı haberdeyiz. Bursa Spor Kulübü resmi internet sitesinden yapılan açıklamada bir bağış bilgilendirmesinde bulundu. Yeşil Beyazlı Kulübün konuyla ilgili paylaşımı şöyle. Türkiye genelinde önemli hizmetler veren Bursa'mızın firması A D R Güvenlik tüm alacaklarından bağış makbuzu karşılığı feragat etmiştir. A D R Güvenlik ailesine camiamız adına teşekkürlerimizi sunarız dediler. Ve Yasemin Can Avrupa Şampiyonu. Milli atletimiz Yasemin Can Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda altın madalyanın sahibi oldu. Buradan kendisini tebrik ediyoruz ve yeni dönem gazetemize bakıyoruz. Manşetimizde şehidin kanı yerde kalmadı. Şanlıurfa sınır hattına düzenlenen havan saldırısında bir asker şehit düştü, dört askerse yaralandı. Saldırıya misliyle karşılık veren Türk Silahlı Kuvvetleri on sekiz P K K'lı teröristi etkisiz hale getirdi. Türk milletimizin başı sağ olsun. Ve Altılı Masa pazar günü toplanıyor. Altı Muhalefet Partisi lideri altıncı toplantı için yirmi bir Ağustos'ta Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun ev sahipliğinde bir araya gelecek. Masada komisyonların çalışmaları ve seçim takvimi var. Bir diğer haberimize bakacak olursak can kayıplarında korkutan artış var. Türkiye'de günlük vaka sayısında önemli bir düşüş yaşanırken can kayıplarındaki artış korkuttu. bir yedi Ağustos haftasında iki yüz otuz iki bin iki yüz elli üç kişinin testi pozitif çıktı, üç yüz seksen kişi ise hayatını kaybetti. Salgının başından bu yana toplam can kaybı ise yüz bini aştı. Bir diğer haberimiz ise ilk gün yedi kat ciroya ulaştı. Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri indirimli satış kampanyasının ilk gününde yaklaşık yedi kat ciroya ulaştığını açıkladı.
Meydan gazetesindeyiz. Manşette kentsel dönüşüme uzlaşıya çözüm başlıklı haber yer alıyor. Araba Yatağı Kentsel Dönüşüm Projesi kapsamında hak sahipleriyle buluşan Yıldırım Belediye Başkanı Yılmaz, dönüşüm anlayışımız dayatmacılık üstüne değil uzlaşı esasına dayanıyor dedi. Başkan Oktay Yılmaz, Araba Yatağı Mahallesi'nde hayata geçirilecek kentsel dönüşüm projesi ile ilgili hak sahipleriyle bir araya geldi. kırk bin metrekarelik alanda gerçekleştirilecek projeyi anlatan Başkan Yılmaz, imar planı problemleri için Ankara'da yoğun mesai harcadıklarını dile getirdi. Ve normal hayata dönüldü. Bursa'nın Mudanya ilçesinde etkili olan sağanakta otuz yedi ev, yirmi dokuz iş yeri ve üç aracın hasar gördüğü belirlendi. Yapılan çalışmalarla selin izleri temizlendi. Sıradaki haberimiz facia yirmi üç yılı geride bıraktı. Merkez üssü Kocaeli'nin Gölcük ilçesi olan on yedi bin dört yüz seksen kişinin hayatını kaybettiği ve asrın felaketi olarak tanımlanan on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminin üzerinden tam yirmi üç yıl geçti. Umarım bir daha böyle bir acı yaşamayız. Ve geçelim bir diğer haberimize. Yabancıya konut satışında Bursa beşinci sırada. TÜİK konut satış istatistiklerini açıkladı. Yabancılara yapılan konut satışlarında İstanbul, Antalya, Mersin, Ankara'dan sonra Bursa Ocak ve Temmuz'da gerçekleşen bin yüz otuz üç satışla beşinci sırada yer aldı. Sürmanşete bakacak olursak bir haftada tam üç yüz seksen ölüm gerçekleşmiş. Haftalık koronavirüs tablosu açıklandı. Buna göre son bir haftada iki yüz otuz iki bin iki yüz elli üç kişinin testi pozitif çıktı. üç yüz seksen kişi ise yaşamını yitirdi. Türkiye'de on bir Mart iki bin yirmiden bu yana görülen vaka sayısı on altı milyon beş yüz yirmi sekiz bin yetmişe yükselirken yüz bin elli sekiz kişi de hayatını kaybetti. Ve Vali Can Polat'ın testi de pozitif çıkmış. Buradan kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletelim ve bültenimizi kapatalım. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.